Benim bir ben benim yaptığım işlerde bir egom var biliyorsunuz. Hani eleştiri kabul etmem. <laughs> Eleştiri kabul etmem. Şurada eleştiri kabul ederim. Ben çok hızlı konuşurum. Çok hızlı okurum. Ve çok hızlı düşünürüm. Hani ben gerçekten şey var ya, YouTube'da X iki var. Ben hayatı gerçekten öyle yaşıyorum. Ben bir şey izlerken de mesela X iki, iki buçuk bazen yetmiyor mesela. YouTube'da üçe falan alıyorum. İlk insan hoş geldin. beş yüz kişiyle hoş gelmiş. Altınlar burada. <laughs> Altınlar bende. Abi ben hızlı düşünüyorum. Hızlı yaşıyorum. Yani o benim, bilmiyorum Karadenizlikle mi alakalı, tüketimle mi alakalı bilmiyorum. Ama çok hızlı konuşuyorum ve şöyle bir şey oluyor bende. Mesela Burhi yayınlarda fark etmişsinizdir o. Abi bir şey anlatıyor, giriyor lafa, Burhi, Burhanettin giremiyor falan. Böyle kaşınmaya falan başlıyorum, anladın mı? Millet diyor ki ya ne terbiyesiz adam. Abi bak vallahi billahi elimde olan bir şey değil amına koyayım ya. Gerçekten elimde olan bir şey değil. Adam şeyi sanıyor onu yani, ben böyle o kadar egoistim ki. Anladın mı? O kadar egoistim karşında konuş. Abi mesele o değil yani. Ben o cümlenin nereye gideceğini biliyorum. Ama cümle beş saat daha devam ediyor amına koyayım. Böyle ter boşanıyorum. Böyle hani tişörtüm bana batmaya başlıyor. Ama böyle siz görmüyorsunuz tabii yayında. Ben amuda kalkıyorum bildiğim burada. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum böyle A D H D gibi. Ayaklarımı kaldırıyorum falan. Ba- bazen koltuktan düşecek kadar oluyorum. Buraya hala konuşuyor. <laughs> Buraya, buraya hala konuşuyor. Buraya hala konuşuyor. Ben ekran başında kafayı yiyeceğim. <clears throat> En sonunda dayanamıyorum. Bak bitirecek gibi de giriyorum araya, diyorum ki bak bunu mu diyorsun? Evet abi <laughs> falan diyor. Millet diyor ne saygısız adam. Abi değil işte yani. Sen o şekilde konuştuğun zaman karşı tarafı da okumaya başlıyorsun. Çok hızlı konuşuyorum. Ve çok hızlı okuyorum mesela. Birisi yavaş okuduğu zaman da gelemiyorum ben. Çünkü örnek vereyim, hep birlikte bir şey okuyalım. Ben mesela hızlı okuyorum metni. Ben bittim neredeyse. Dibine kadar geldim. Sonuna kadar geldim. O esnada okuyan kişi, mesela benimle birlikte okuyan kişi daha birinci, ikinci cümlede. Ben o, takılıyorum ona. Ya susturuyorum mesela böyle bir şey olduğu zaman. Bir sus amına koyayım ben okuyorum falan diyorum. Çünkü hep başa sarıyor, anladınız mı? Ben okurken böyle hep başa sarıyor. O, onun, o benim dikkatimi dağıtıyor onun oku-, okuduğu şekilde, yavaş okuduğu için. Sonuna kadar gidemiyorum yani. Heh, dolayısıyla da abi ben bir şey anlatırken mesela şey anlatamam. Ya dur bak, Şeytan Üçgeni üç metni nerede abi? Heh, dur bakalım nerede başlamış. Sonunda baba değil Azrail Özal'ı devirmişti. Süleyman Demirel Çankaya'da Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğunda artık muhalefet olmanın dayanılmaz hafifliği değil, iktidar olmanın ezici yükü vardı sırtında. Bu yüklerden başlıca biri elbette çekiç gücü. Yani şimdi bu şekilde okuyamıyorsun.
Şey diyor ki sonunda baba değil Azrail Özal'ı devirmişti. Süleyman Demirel Çankaya'da Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğunda artık muhalefet olmanın dayanılmaz hafifliği değil. İşte abi bu benim okuyuş şeklim bu, anladınız mı? E benim okuyuş şeklim bu. Şimdi normalde bunun okuyuş biçimi, yani düzgün diksiyonu ilk okuduğum şekilde olması lazım. Normalde normali bu. Ya da ben bir şey anlatırken diyorum ya en büyük benim falan diyorum böyle. Adam diyor ki hala açık ve kapalıyı öğrenemedi. Yani sence öğrenmememiş ihtimal, öğrenmeme ihtimalim var mı onu? Hadi bir oldu, iki oldu, üç oldu. Mutlaka biliyorum düzgün şekilde nasıl okunduğunu, değil mi? Ama tatmin etmiyor beni. Ya an diye okumam lazım ben onu. Ben öyle rahat ediyorum. Ve bazen bazı şeyleri bilerek şey tonluyorsun ya, böyle biraz taşa alıyorsun falan. Şimdi adam buna karşıysa ben bunu sevmiyorum, bu, bu şekilde okunmaz ya, bu sürekli ağız yapma işi bana gelmiyor kardeşim, taklit yapma. Yani bu, bunu diyorsa bir insan, bu diyorum ki tamam, sen de baştan anlatım biçimiyle anlaşamayacağın bazı noktalar var. Okey, yani biz seninle burada anlaşamayacağız. Bu çünkü kişiye kişiye alakadar edecek bir şey. Yani sen senin kişisel zevkinle alakalı bir şey bu. Yani o yüzden o arkadaşlardan, hani hızlı okuyorsun diyen arkadaşlardan şey kabul ediyorum eleştiriyi ama bir şey yapamayacağımı da baştan peşin peşin söylüyorum. Dolayısıyla tüketim alışkanlıklarımız değişti, odak noktamız değişti, beynimizin yapısı değişti, algılarımız değişti, ödül sistemimiz değişti, dopamin salgımız değişti. Dolayısıyla da e, anılarımız değişmeye başladı. Artık zaman yetmiyor bize. Evet. Multitasking. Ama ben mesela şeyi fark ettim. Ben mesela her şeyi artı iki, ikide izliyorum. Hayır, hızlı hızlı okuyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, bir oraya gidiyorum, böyle nefes nefese gün içerisinde, anladın mı? Yetmiyor yani. Keşke böyle diyorum benden iki üç tane daha olsa falan. Hani gün kırk sekiz saat olsa benden de iki üç tane olsa öyle anca şey yapacağım. Günden verim alacağım falan gibi geliyor bana artık. Yet- yetmiyor yani. Zaman yetmiyor bana. Domuz döner diye düzüm dedim.
Sen nasıl bu kadar şey yapabiliyorsun ya?
Jaho ne araş? Ne yapabiliyorum?
Bu kadar şeyi aynı anda nasıl yapabiliyorsun ya?
Niye, ne var yemek yapmakta oğlum?
Hem iş hem bu yemek sporu, onu geçtim araştırması.
Oğlum sadece yemek değil. Evet ya. Amına koyayım, tayyi mekan falan mı yapıyorsun?
<laughs> Niye?
Spor, <laughs> iş, spor, işte çevreye vakit ayırmaca, yemek, okuma, yazma, zart, işte yayınlara katılma.
Ben senin uyuduğunu düşünmüyorum.
İşte ne yapıyorsun abi sen ya ERLİK?
Ne var kardeşim?
Yok aga ben yetiştiremiyorum bu kadar mesela. Az uyusan, az uyusan evet, az uyuyunca biraz daha kendine vakit açıyorsun, yetişebilirsin ama o da bir yerden sonra yoruyor.
Ya ben dört saat uyuyorum. Ondan sonra öğlen böyle bir buçuk, bir saat falan kadar kestiriyorum öğle uykusu.
Hı hı.
O dengeliyor kendi kendine. Yani gün içinde bir kere uyuyorum zaten. Vehbi Koç gibi. Eve gelirim. Bir tane viski çakarım.
İki rekat namaz kılarım.
Kafa güzelken.
Kafam <chuckles> mektupları sabahtan okurum. Direkt ajanstan. Ya onun haricinde abi önden planlı şekilde artık bir rutinin oturduğu zaman o iş kolay oluyor. Bir rutin oluşturuyorsun kendine. Bir tek araştırma konusunda şey oluyor. Yani bazen iki günümü yiyor, hiçbir şeyle uğraşamıyorsun. İki gün ta- takıyorum, sırf onunla uğraşıyorum S M S yazarken. O transa girdiğin için onu şey yapamıyorsun. Yani bunu iki saat yapayım sonra devam ederim diyemiyorsun onu. O etkisi var. Abi yemek konusunda
Acaba ERLİK iki kişi falan mı ya? Ben bundan bak şüphelenmeye
Kage Bunshin yapıyor değil mi?
iki kişilik hayat yaşıyorum oğlum zaten.
başladım.
Şaka mı sanıyorsunuz?
Tabii. Yo, o konuda eyvallah.
Sabah açılmak için yani o rutin haline getirdikten sonra artık yani spor işi seni şey yapıyor biraz galiba. Senin rutinde olmadığı için ama.
Evet, heh, aynen öyle, benim rutinimde yok.
Rutinine sok onu, rutinine sok onu, rutine sok onu. Hani garip gelmeyecek sana. Dünyanın en normal şeyi olacak o zaten.
Gerçi bir saat daha az uyuyup sabah erken kalkıp çıksan aslında evet gayet oturtulabilir.
Evet abi. Bir saat koşarsın, yarım saat git gel.
Çok da imkansız değil.
Ben öyle yapıyorum, yarım saat git gel. Genelde işte arada ilk koşu bittikten sonra yürürken nefes almak için seni darlıyorum. <chuckles> Seni darlıyorum nefes nefese. O zaman böyle tar- Tarkan'a dönüşüyoruz değil mi böyle şey? Konuşuyorlar.
<laughs> Bir proje var.
Çok şey söylediler. Ama başka bir proje var. Çekmeye gideceğim şimdi. <chuckles> Sessiz olan dönüyor.
Ben sabah uyanıyorum. Gerçekten aldığım mesajlardan biri bu oluyor genelde.
<giggles>
<laughs> Uyandığımda. Bir de geç uyanıyorum öğleye doğru. Instagram'a girdi, girersem eğer girdiğimde ilk aldığım mesaj, ilk aldığım ses bu.
<chuckles> Ya da sokakta şarkı söyleyerek bağırırken.
Bir proje var.
<chuckles>